Merhabalar sevgili arkadaşlar, sizlerle iki bin yirmi bir Y K S'ye ait Ö S Y M'nin resmi bir verisini paylaşmak istiyorum. Zaten kanalımızda paylaştığımız verilerin tamamı resmi verilerdir. Gönül rahatlığıyla güvenip inanabilirsiniz. Bu tarz videoların devamını kaçırmamak için de abone olmayı unutmayın. Son sınıf düzeyinde geçen yıl dokuz yüz otuz altı bin kişi mezun tayfa dediğimiz daha önce yerleşmemiş olan dokuz yüz altmış dört bin kişi sınava girmiş. Bizi ilgilendiren iki grup var burada zaten. Bir son sınıfta olanlar Y K S iki bin yirmi iki tayfa, bir de mezun tayfa. Bunların kazanma sayıları nasıl? Mezun tayfadan dokuz yüz altmış dört bin kişide yüz seksen üç bini dört yıllık bir fakülteye yerleştirilmiş. Lise son sınıfta olanlardan da yüz otuz sekiz bin kişi dört yıllık bir fakülteye yerleştirilmiş. Yani baktığımızda yüzde otuzluk bir fazlalık söz konusu mezun tayfada. Yani mezun tayfa lise son sınıfta olanlara göre bir tık daha başarılı. E diyeceksiniz ki onların okul derdi yok. E, sabahtan akşama kadar vakitleri kendilerine ait. Tabii ki bu da bir faktör. E, mezuna bırakmayı düşünenler var ise, yani şu an için bu yıldan ümidini kesenler var ise, e, özellikle de onlar için bu verileri paylaşmak istedim. Yani mezuna kalın, e, bırakanların kazanma oranı daha yüksek. E, madalyona tersten bakacak olursak ise sevgili arkadaşlar, e, ilk bine, ilk beş bine girenlerin, e, içerisinde son sınıf düzeyinde olanlar ve mezun olanlara baktığımızda da YÖK Atlas'tan onunla ilgili de bir inceleme yapmıştım. E, mezun tayfanın çok büyük ağırlıkta olduğunu görüyoruz. Yani ilk bine girenlerin, e, neredeyse yüzde doksanı, e, yanlış söyledim, yüzde doksanı lise son sınıf öğrencisi. Yani, e, mezuna bırakanlardan ilk bine giren öğrenci sayısı, ilk beş bine giren öğrenci sayısı çok çok daha düşük. E, çünkü Y K S'de üst düzey bir başarı elde etmek için e, mezuna bırakmak, yani artı bir yıllık çalışmanın çok da faydası olmuyor. Çünkü bu, e, uzun süreç gerektiren bir sınav. Siz bir yılda bunu başarmanız mümkün değil. E, disiplinli bir çalışmayla dört yılını, hatta daha öncesindeki öğretim hayatını da disiplinli bir çalışmayla geçirmiş olan adaylar genellikle, e, lise son sınıfta ilk bine, ilk beş bine girenler bunlar oluyorlar. E, bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Sorularınız olursa yorum kısmına yazarsınız. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.